dedim ki bu kız kaçmaz Gördüğüm anda onu dedim kaçmaz Mantığım duygularıma der yapma Bakmaz bu kız dönüp de sana bakmaz İmkansız be hayrola bu kalp ona Doğru atıp durur dedim sadece dikkat et sakın kaybolma Kabullenmem lazım da imdat nasıl Nasıl olur bu kız benim imkansızım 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 Çıktı lanet kadın teki vicdansızım O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni yan gözüm çok insafsızsın insafsızsın çok güzelsin lanet olsun insan mısın o derdim neydi derdinden başka yüzünde benleri tane tane Türkiye gibi bir kadın ve şahane tane Kadar güzel olunabilir ah be abi Burnu fındık gazı kahve Kül oldum yandım yani Ay su toprak güneş hava ve yıldızlar Adını haykırı derler Hırsız var çaldın kalbim kaldım Dımdızlak bu nasıl olur aşığım sırılsıklam Sesin kulaklarında hiç duymamış olmama mi gene ben Bu yüzden içimde matem halen Madden manen bittim kabullendim yok hiç şarem Ne insafsız ne vicdansızsın İlhamımsın, ilhamımsın İmkansızlığından isyancıyım İnsaf ve imdat ve insaf gözüm Benim imkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Ettirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın O derdim neydi derdinden başka ah. Gece rüyalarımda gündüz düşündü Hüznü bir dövme gibi üzgün yüzümde Mümkün mü gülmek aşka düştüğünde güldü Üst kere düşünmek seni büsbüyük bir külfet Ay ay platonik Durumum kötü kötü komediden de komik Bakar mı senin gibi serseri yalan o hiç Yakarım şehrimi asın asker ya da polis Bu derdi çekmekten daha iyidir lan biz Tek dostum kanabis ve alkol Sarhoş olmamak kaşık olmaktan daha zor Farkında olmalıyım durumumun maalesef Aşk koyun nedir bile bile la desip Kafamı duvarlara vuruyorum lan eşek diye Bu bebe nasıl böyle aşık Fazlasıyla kaptırdım sorunum bu rüyada Gördüğün kıza hiç aşık olunur mu? İmkansızım, imkansızım Çıktı lanet kadın teki vicdansızın O derdim neydi derdinden başka Getirdin beni isyan kızım Çok insafsızsın, insafsızsın Çok güzelsin lanet olsun insan mısın? O derdim neydi derdinden başka